Arkadaşlar, bugün yapı kapışması çekiyoruz ve yanımda 3 tane gerizekalı var. Birisi 200'lü.
Üç mü?
Bilin bakalım kim 200'lü.
Sensin ha. Yaratıcıya geçelim.
Evet, hadi yapı kapışmasına başlayalım.
Yıldız operatörsün bir yaratıcı.
Arkadaşlar ben kafa yapıyorum.
Hayatta kalmaya geç.
Ne hayatta kalması?
Ev yapacağım ben.
Bu ev yapıyor, bu iş yeri yapıyor.
Benim orada kafa yapıyor.
Hadi başlıyoruz.
Başlayalım.
Yalnız şöyle eşyalarımı alalım. Ben niye siyahtayım? Çünkü beni dünyanın dışına uçurmuşum.
Ya gel.
Gel. Ben
<laughs> Hadi geç. Başlıyoruz. Bir dakika oldu.
Hadi başlayın bakalım, ben başladım.
1, 2, 3 başla. Arkadaşlar ben kendi kafamı yapmayı düşünüyorum. Şöyle bakalım.
Bu bloklar çok güzel olduğu için bunları kullanacağım.
Sanki görebiliyorum.
Bu arada bak bak.
Aşkım dur. Aşkım.
Tövbe tövbe. 4 blok siyah çıkıyoruz.
Lan dur. Aa.
Ne oluyor kardeş? İşte ayağı yanıyor.
İstediğim kadar büyük yapabilirim. Sorun yok.
Ben uğraşmayacağım vallahi ya. O kadar. Çünkü hiç uğraşasım yok. Arkadaşlar ev yaparken çok mutluyum.
Şöyle.
Çünkü en kolayı bana geldi. Küçük yapayım mı?
Şöyle. İstediğiniz gibi.
Okey. Bakmayın he.
Ben bakmıyorum.
Yorumlarda ikisini de iyi şey yapmayın.
Ya çok yakına yaptım ya.
Barış kuru kader le le le.
Dikdörtgen yaptım.
Arkadaşlar bu bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber
Herkes bir orta açtı.
aç ortayı vur kafayı.
Abi özürlü özürlü sesler. 1 2 3 4.
Er kızlar dans eden erkekleri sevmez. Ah.
Aşkım çok pardon. Don ben düştüm balkondan.
Baba
Don ben çok iyi.
baba her yerde hareketler belli.
Don ben. Don çok pardon.
Ben balkondan ben çok iyi popon. Bende Porsche var, bende Mercedes var. İstersen alırım bir tane teper pick-up. Şöyle efsaneyi.
Aga bir susun ama.
Kanka. Sizden bir şey istesem olur.
İsteme.
Ben stadyum yapsam.
Stadyum iş yeri mi?
Oğlum nasıl yapacaksın?
Lütfen yapayım. Ben yaparım. Siz bana
Ya Miraç özürlü özürlü sesler yapma ya.
İn.
Çok mu komik?
Siz yaparken iyiydi oğlum. Hayır çok kötü duruyor da neyse.
Aga benim rengim bu kadar açık mı ya? Neyse beyaz ten rengidir.
<laughs>
Kıza benziyor da. Şu tarafta var mı? Tamam.
Şimdilik arkadaşlar, şimdilik evin içini dolduracağız. Şimdilik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Minecraft arkadaşlar, oynuyoruz arkadaşlar.
Şimdilik evin içini dolduracağız.
kedi bir dur saldırma bana.
Kim saldırıyor?
Kedi
Kedi mi? Kedi köpek.
niye saldırıyor?
Kedi köpek. En iyi 5 köpek. 7.
Dil çıkaran köpeği.
Mahyan. 6.
Ananın amının köpeği.
1.
Babanın köpeği.
4.
Babanın amının köpeği.
Evimize bunu koymayı unutmayalım arkadaşlar. Bunu koymazsak olmaz olmazı.
Oo.
Koy.
Goy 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 goy. Ya çok bokumdan durdu ya. Ya.
Bu ne lan?
Pardon.
Kanka şu an müsait değilim ya.
Kanka şu an
<laughs> Söz verdim. Söz verdim.
Sikmeyeceğim seni. Sikmeyeceğim.
Ne konuşun da gıdı gıdış.
Sen çok.
Ne konuşun da gıdı gıdış.
Omma duş. Umma duş.
Uzun.
Duş. Duş.
Buton alalım arkadaşlar. Klavye alalım arkadaşlar. Şuraya buton. Şuraya klavye. Bokumu yedi. Klavye bokumu ye kardeş.
Ya Miraç sen niye her şeyin bokunu yediyorsun?
Bok boktur.
Ya ne alaka? Miraç gibi de arkadaşlar.
Çift ekran.
Erkek adam dans etmez olduğu yerlerde baba hareket belli. Aşkım çok var.
O sırada Sefa Kındır.
Aman aman hemen ki bir daha kim bu mahallede uyuşturucu satan kim bu Osman sen sana bilmem ne. Başkan Yılmaz.
Ne oğlum?
Başkanlığını yapıyor Yılmaz.
Çok haklı.
Şimdi buraya bir ışıklandırma yapalım. Tamam bir tane yok. Buraya koymayak ya da. Bir tane şuraya yeter aga. <coughs> Sesim gitti. Ondan sonra çatıyı yapacağım bir kötü oldu.
Oy acayip. Benzemedi.
Ne? Askılık nerede? Heh.
Arkadaşlar küçülteceğiz o kadar bokum gibi olmaması için küçültüyorum.
Ne alacaktık?
Oh, düşmüşüm, kalkmışım. Sevişmek sevmekten denir ya.
Lan büyü masası nerede? Heh. Al şunu.
Bakın arkadaşlar en güzel kafa, en güzel kafa bende var. En sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Bende var. Bende var. Geldiler amca neredeler? Beşiktaş'ta hep Yunuslar. Come to the home baby $1000. Partiler ve de diskolar. Ne? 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 Ne?
Açılan cismi koruması.
Toz pembe masallarım vardı benim seninle. Gidiyorduk arka mahallelerde el ele.
Evet, şarkıcı olmak isteyen hem futbolcu olmak istiyor.
Yolu uzatırdık hatırladın mı senle?
Nasıl bir iş bu?
Gömleğinde kokun duruyor, bıraktım öylece.
Hayallere saralım.
Seviyordun yani hem de deliler gibi.
Üçlüye.
Söylesene benden daha fazla biri sevdi mi? Haklısın sen de kaldıramadın bu sevgimi. Özlersin artık.
Okey.
Özlersin artık 31 çektiğim günleri.
Geri tepe ne alaka ya? Ne dersin aşkın gözün on numara. Uyan artık bitti bu rüya.
Sikiyor, sikmiyor.
Kırılmazlık ne kardeşim ya? Buna bu yakışır mıydı yani?
Bu bahar ilkbahar değil ki sonbahar. Her mevsimde yaşattığım güzel anılar var.
O çocuğun sesini yapayım mı? Bu var değil, ilkbahar değil, sonbahar.
Bitti herkesin. Yıkılan bir binada çıkamazsın ki hiçbir kat.
Bu var değil, ilkbahar değil, sonbahar. Her yaşadığım.
O elikte bir terslik var.
Yoluma taş koysan
Ben onu
siker.
İnsan insanı böyle ermi.
Abi ben anlamadım. Abi ben anlamadım.
Anlasaydın.
Doy do doy dedi. Koysana, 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 koysana. Doy do doy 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 doy. Do doy do doy doy do doy.
4 blok.
Velos comica le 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 le. Çavın kurkem. Çavani başı.
Ya of aklımı sikeyim ya.
Ne diyor oğlum?
Amira sen de hemen ne diyor oğlum abi başlama ya.
İyi tamam da aklını niye çıkıyorsun kanka?
Yanlış yapmışım o kadar.
Allah ya Rabbi.
Annem bir anda gülmeye başlıyor, geri kesiliyor gülmeye.
Ferit
Yoksa
Hayda da dedi ova hayda.
kanka kardeşin hayırlı olsun.
Ne?
Yok lan. Herkes var. Salondalar.
Bir an yeni kardeş geliyor olabilir yani.
Seni bir parçalarım.
<laughs> Kanka kötü bir şey mi ya? Ne güzel yeni kardeş.
Anlamını bilmiyorsun herhalde.
Tost tost tost. Tostluyoruz kardeşim.
Evet arkadaşlar, son dakika Sıracın yeni kardeşi var.
Sen ne?
Oğlum bu arada ben şeydeyim ha, videodayım.
Karşı tarafa.
Oğlum seni çok...
Lan şaka.
Oğlum sen...
Yarın göremeyeceğim.
Hı?
Yo, görebiliyorum. Görüşürüz. Hatta bana dil attıydı.
Iı. Tövbe tövbe.
Ya başka ne koyacağım oğlum? Evim kötü oldu ya.
Benimki çok var daha. Daha çizgi atacağım da kale yapacağım da.
Küçük yaptım. Aa sen stadyum mu yapıyordun?
Evet.
Evet arkadaşlar bunun enerji sıralıyoruz. Hatta aşağı.
4 numara. Dark Blue.
Öyle.
Oğlum bir bize şu nasip olmadı ya. Üçümüz bir arada gezmek.
Hello.
Hadi siz gezersiniz de ben nasıl geleceğim?
Değil mi? İşte üçümüz gezemiyoruz.
Hep diyorsun ama.
Biz mi rastgele mahalleye gideriz?
Bilmem. Ego'yla gidebiliriz.
Oğlum 29'a 20 biz olsa gidelim.
Konum atıyorum lan gelin lan. Arkadaşlar benim evim bitti. Küçük yaptım o yüzden bitti. Tost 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 tost.
Benim son bir çizgim kaldı benim.
Tost tost.
Ya benimki çok zor ya.
Yok yani son değil de daha kalem ara yapacağım.
Arka nasıl?
Siyah bir şey. Baya baya uzakta. Baya baya.
Dumanlı kentin hatırası.
Baya baya uzakta. Ben geziniyorum öyle. Evimin önünde geziniyorum.
Okey. Ah şu güzelliğe bak.
Minecraft oynuyoruz arkadaşlar.
Video 15 dakika oldu.
Ne?
Yılmaz bitirdi herhalde.
Ne bitirmesi oğlum? La benimkine bakmış o ya.
Kim?
Sıraç.
Ne? Yok bitirdi herhalde dedi.
Ya gördüm oradan kafan ya. Ben 3. şahıs oynuyorum.
Tamam.
Evet arkadaşlar, mızrak fırlatıyor. Rocket Wolf. Evet arkadaşlar. O. Adam mavi şekilde yazdı. Hemen tutorial yapalım.
Mavi şekil yazma. Tutorial.
Ama S yazdım.
Öyle değil. Başına bunu koyuyorsun. 1 2 3 falan yazıyorsun. 1 yazıyorsun. O E yazıyorsun. Başına bunu koyup 1 yazıp o E yazıyorsun. Tutorial al işte. Benim kafa bitti bitecek.
İraç bir ne alaka ya? İraç bir yazdım.
Mal.
Kim mal dedi lan?
Ben. Oy şuna bir bak ya. Benimkine bir bak. Ya bak sıra sikeceğim ha.
Ben yok lan kaleye baktım vallahi billahi.
Ha, mızrak oluyorum ben.
Yok şerefsize bak bakıyor bir de.
Ya ananı. Bakmıyorum.
Ya kanka ikiniz niye her boka bakıyorsun?
<laughs>
Ben bakmıyorum valla.
Miraç bak buraya şey atma kanka.
Aa, gördüm sen.
Bakıyorsun kanka sen.
Hani bakmaz oğlum, blok koyuyorum.
Az önce gördüm buraya şey yapma deyip baktım.
Ha bak bakma oradan.
Bak.
Aa nana göremiyorum.
<laughs> Kaleye bakıyorum kaleye.
Göremiyorum.
İkiniz de bakıyorsunuz ha.
Lan nasıl göreyim ben buradan?
Bakmıyorum
Ben göremiyorum.
Ben kaleye bak. Ben kaleye bakıyorum.
Ben mızrak atıyorum.
Neye gülüyor la bu?
Çok güldük. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Tamam.
Ay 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 ay.
Bekle bir. Bekle 1. 2. 4, 5, 6, 7, 7. 7, 7, 7. Oğlum full buraya atmış lan.
Ya.
7.
Ananın.
Ne oluyor kanka? Nereye gittin sen? Hep yokum baba baba baba.
Eğiliyorum. Nereye gideceğim oğlum?
Oğlum bak.
Herkes.
Yılmaz yapma lan.
Ya kardeş ben ne yapıyorum? Ben base'imdeyim.
Ya Yılmaz bir yürü git ya.
İnanmıyorum.
Ne oldu lan?
Kıskanıyor.
Kıskan.
Yıllar sonra
Görünmezlik iksiri almış şerefsiz.
<laughs>
Bilmiyorum oğlum. Yer mi Anadolu çocuğu?
Belki.
Anadolu.
Anadolu'dan du.
Miraç acaba ne yaptın çok merak ediyorum.
Kanka bakma.
Ne bakması oğlum? Ben şaheserime bakıyorum.
Arkanı dönmüş. Ama gördüm ki sen.
Ya kanka neyi görmüşüm? Alt tarafı böyle bir tane.
Ben de baktım o zaman.
<laughs> Kapıyı bulamazsın ki. Ya bak oklama.
Kanka ben sana ne dedim? Bakma dedim. Ben kabul etmiyorum.
Ben kabul etmiyorum.
Harbi diyorum bak kanka. Dalga geçme. Yok ben bu turu kabul etmiyorum.
Ne oğlum bir tane ev. Sanki seninkini kopyalayacak değilim.
Ya bak ben dedim size bakmayın diye. İlla bakmak zorunda mısın? Yok ben evimi gördüm.
Ya Miraç benimkine de bakıyor. Benimkine hep bakıyor şerefsiz.
Ben de
Hatta benimkinin bloklarını kırdı.
Hı, bitti benimki.
Benimki daha bitmedi.
Hatta iki tane yaptım ben.
Yapı bloğu almışsın oğlum.
Yo.
Aldın gördüm ben. Sol üstte yazdı.
Hileci, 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 hileci.
Ya ne alaka?
Bak kanka yazıyor ki Başkan Yılmaz öğesine yapı bloku verildi.
Ya tam da yapı bloğu bir sikim yapmıyor ki.
Yapıyor kanka ya.
Bir kopyalıyor.
Beni kandıramazsın.
Yaptığın şeyi kopyalıyor.
Kanka aynen bana yüklüyor bak. Yapıyı yüklüyor. Yükleme şeyi var orada. Onu yüklüyor yapıyor işte. Bu kadar da keriz sanma.
Keriz.
Ne yapıyorsun Kekem? Benim. Evet Yılmaz yapı bloğuyla bir tane daha yaptı.
Ananı sikim bu kadar mı gittim? Benimki bitti.
Kanka yapı bloğuyla
Benimki bitti.
Benimki daha bitmedi.
Yılmaz'ın kafası.
La Yılmaz git la, gözüküyor la.
Gözüküyor mu? Tamam gitti.
Gözüküyor. Nerede şöyle git Yılmaz la.
Ha gitti.
Oha. Ha siz sözde. Bu ne oğlum, her yere mızrak atmış bu.
Ya bak görünmez diye geçip benim oraya bakma.
Bu kadar çok.
Gördüm seni.
Kim? Kanka görünmezlik iksiri için. Bak gördüm ya. Allah Yılmaz yapma.
Ya ben o değilim la. Ben base'imdeyim. Sıraç o. Al inanmazsan diye hatta efektleri kaldıracağım. Bekle. Efekt.
Yapmayın bir.
Kaldırdım herkesin efektini. Hadi Sıraç ya.
Sıraç yapıyor.
Ya bak Sıraç görünmezlik yaptı oradan. Ya Sıraç herkes bitirdi, bir bitiremedin. Gel yardım edeyim ya.
<laughs>
Ayrıca Sandra bu kadar büyük olmaz oğlum. Hadi bitti mi?
Bitti.
Hadi arkadaşlar gösteriyorum zaten herkesinkini gösterdim. Göstermeme gerek yok.
Bir dakika bir dakika, benim daha var, benim daha var, benim daha var.
İçine
Ya hani bitti diyorum.
arkadaşlar gizli giriş de var.
Arkadaşlar Sıraç şu an görünmezliğe geçti. Blok koyuyor. Elinde blok var arkadaşlar. Havada blok uçuyor.
<laughs>
Arkadaşlar havada blok uçuyor arkadaşlar.
Ya daha taraftarları koyacağım kanka. Arkadaşlar taraftarlar koyuluyor işte. <laughs> Rams Park. Biz de bir araba.
Rams Ocak.
Rams. <laughs>
Ya video yine 27 dakika oldu ya.
Ya bir şey olmaz oğlum, bu izlenir.
Bok.
Kanka hani uzun videoları izliyorlardı.
İzlemiyorlar artık. Kısa videoları. Bak Sıraç benim şeye TNT koyma amına koyarım.
Çok mu komik?
Ne oluyor?
Yerleştirdiğim yer yok ki. Ey.
Var bir Sıraç. Kanka senin evin içi var mı? Ay kafanın içi.
Yok.
Benim evimi patlatmayın bak. Sıraç ne yapıyorsun? <laughs> Ha patlamadı. Vallahi adam kendi sahasını patlatıyor. Ama adam halı saha diye bir şey kalmadı arkadaşlar.
<laughs> Lan Sıraç niye halı sahayı patlatıyor?
Kaç! Kafanı pat, kafa gidiyor arkadaşlar, kafa gidiyor.
Ananı <laughs> Arkadaşlar her kim gitti, video bu kadardı.
Dur, benim evde gitsin. Çakmak taşı alalım arkadaşlar. Yakın yakın.
Yıkın arkadaşlar. Yıkın arkadaşlar.
Lan ev yok oldu. Kanka büyü masası kaldı.
Hadi gelin. TNT'li şey yapak. Herkes gelsin yanıma. TNT şeyi oluşturup bu yanda patlatak.
Tamam, onu diğer videonun konusu. Bir short yapak öyle. Neyse evet.